Sevgili arkadaşlar, şu an iş yerinde Betriebsrat'ımız yok. Herkesin bildiği gibi. 3. ayın 12'sinde Betriebsrat istifa etti. O istifadan sonra 14 hafta Betriebsrat seçimini olmadı. Yani olabilirdi. Şimdi Betriebsrat'ı iş yerinin olmamasının kimin çıkarı için iyi? Tabii ki işverenin çıkarı için iyi. Şimdi herkes kendisine sorması lazım. Bu olay kimden yönetildi? İşverenden mi yönetildi acaba? Bu soruyu herkes bir kendisine sorsun. Betriebsrat'ı iş yerinin olmamasının dezavantajları nedir? Örneğin işçi konuşmalarında Betriebsrat'ı alamıyorsunuz yanınıza. Ben veya Kündigunglarda Betriebsrat'ı da sormuyorlar. Yani ortak karar verilecek yerlerde kanunen Betriebsrat olmamış oluyor. Bu her zaman işverenin elinde olan bir şey. Ondan dolayı bu soruyu herkes kendisi cevaplasın. Betriebsratlose zamanı, yani Betriebsrat olmamanın zamanın kimin işine geliyor? Ben biliyorum. Siz ne diyorsunuz?